Merhabalar tekrar. Çok tatlı bir keçi gördüm. Ya yolda o kadar çok <laughs> minişle karşılaşıyorum ki hangi birini çekeceğimi şaşırıyorum. Çok şeker bakın. Ve ileriden de bir çoban köpeği geliyor. Ne yapıyorsunuz siz ya? Oo, onun bir de yavrusu geliyor. Ben de zaten markete çok az kaldı. Evet.
Ne diyorsun? Fotoğraf mı çekiyorsun?
Evet.
Ha?
Keçinin fotoğrafını çektim.
Ha?
Merhabalar.
Geçini ha?
Keçinin foto fotosunu çektim.
Sen ne, ne buradan mı?
Evet, burada oturuyorum.
Kim nerede oturuyor?
<clears throat> Ya ben üç ay kadar oldu. Geçen yıl aldım evi de.
He.
üç ay önce.
Nerede oturuyorsun? Yanında?
Ee, teyzeciğim ben cami var ya.
Ha cami.
Caminin tam karşısında bir restoreli ev var.
Dovanlar'da. Dovanlar'da. Ha.
Aha, oradayım.
İyi, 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 çok iyi.
<laughs> Peki, görüşmek üzere.
Geçenin fotoğrafını çektin.
Evet, keçinin fotoğrafını çektim.
Ha.
Bir sakıncası yok değil mi?
<laughs> Ha, yok yok yok.
Çok tatlı çünkü bayıldım.
Aa, yok yok iyi iyi.
Tamam, görüşmek üzere. Kolay gelsin teyzeciğim.
Tamam.
Güzel ne varsa fotoğrafını çekiyorum işte böyle.
Ha, evi satın aldın öyle.
Evet, evet.
Ha. Sen neredensin?
Görüşmek. Ben e, Ankaralıyım.
Ankara'da.
Evet.
Ta oradan geldim, buradan ev aldım ne?
Evet, evet ama şehirde evler çok pahalı.
Çok pahalı değil mi?
Yani orada nasıl otur?
Kira da çok pahalı kira.
Tabii tabii nasıl nasıl oturacaksın? on beş yirmi e, bin lira e, kiralar.
Abo. İyi burada bile, burada yirmiden ondan aşağı yok ev burada.
Ya.
on beş, on beşten aşağı ev yok kira.
Ya. Aa.
Burada aynı.
Aa, yani o kadarını bilmiyorum ama evler tabii şehre göre satın alındığı zaman e, ya es şey köy evi benim.
Hmm. Hiye hiye. Hmm. Sen tek mi? Adam yok senin? Ha, tamam. İyi iyi.
<laughs> Görüşmek üzere teyzeciğim.
Tamam. Ha.
Kendine dikkat et.
İyi hadi bakalım.
Görüşürüz. Sağ ol.
Oldu.
Görüşmek üzere.